Kader-i ilahinin çizgisinin içindeyiz hepimiz. Kader ise karanlıktır. Karanlığa lambayla gir. Bu lamba da Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetidir. Bu ikisinden ayrılmayınız cemaat. Nasibinde varsa ister istemez olur. Olunca yaptığın sabır şükre çevrilir. Sabredersin. Yeryüzünü veliler bezemiştir. Deminki anlattığımız güzel insanlar. Kadife gibi süslemiştir dünyanın üstünü. Onlar hep birden dağlar gibidirler. Hakka giden yollar. Dağların arasında vadiler var. İşte bu velilerin arasından gidilir. Hakka giden yollar. Cenab-ı Allah Kitab-ı Celil'inde diyor ki, bazı yarattıklar üzerine yemin eder. Yarattığı bazı yıldızlara yemin ederimdir. Mevâki'in nucûma yemin ederimdir. Yıldızların yerlerine yemin ederim. Bu Allah'a mahsus bir sırdır. Bu sırdan mana çıkaran Allah dostlarının heybelerine mahrem hikmet sırlar sızmaya başlar. İşte o insanlarla sohbet ettiğin zaman o sırlardan damla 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 senin haberin olmadan kalbine verir. Bu sırları bilenler vardır. Sessiz ve gürültüsüzdürler bunlar. Bunları görmek, sohbetlerinde bulunmak gerek. Allah hepimize nasip eylesin. Hepimizin konuşuşunda hazine diye bir şey vardır. Devlet hazinesi, bilmem efendim Hacı Hasan Efendi'nin hazinesi, bilmem efendim falan yerde hazine gizlidir. Birçok lakırdılar vardır. İçinde insanların gözünü kamaştıran kıymetli birçok cevher, altın, elmas ve para bulunan yere hazine derler bilirsiniz. Bir de manevi hazine vardır. Nehir yataklarında altın tozları vardır. Yer altında kömür tabakaları, elmasları içinde saklar. Deniz diplerinde sedef ve inciler vardır. Tırtıl böceği, ipeği, Arı balı kendine hazine yapmıştır. İnsanda da bir hazine vardır. İnsan ruhu Allah çeşmesinden bir damladır. Allah çeşmesinden. Bu damlayı deryaya ulaştırmaya bakın. Dünyada evvela bu damlayı Resul-i Ekrem'in filtre kağıdından geçireceksin. Süzeceksin. Allah'ın ismiyle daima arkadaş yap dilini. Dost olursun. Dost olana da vallahi de billahi hesap yoktur. Kollarını sallaya sallaya huzura gitmek nasip olur. Allah de, kalbin durmadan Allah diyor. Onu işitemiyorsun değil mi? Evet. Yazık olur, dediklerime sarıl, Resul-i Kibriya hakkı için. Bir gün işitirsin. Hepsi işitilir onun. Hepsi işitilir. Abdestli geziniz aziz cemaat. Her işinizi besmeleyle yapın. Biraz uykusuz kalın. Uykusuzluk bir şey yapmaz, öldürmez insanı. Uykusuzluktan şikayet edenlere bakma. Zaten onlar uyanık değildirler. Gündüz uyu, gece bekçisi ol, gece bekçisi. Müslümanın nöbet bekleyeceği gün geliyor. Ramazan ayı. Allah'ın ayını, peygamberin ayını geçirdik. Demek ki ömrümüz varmış. Yarın Ramazan'da halal lokma midemize Allah nasibi müyesser eyler. Onun için Ramazan, eskiden Ramazanlar başka türlüydü. Şimdiki Ramazanlar da başka türlü. Ama başka türlü olursa olsun, kader bizi ahir zaman Ramazanlarına götürdü. İnşallah Recep Şaban ayında, Allah'ın ve Resul'ün ayında yaptığımız selavat-ı şerifeler, getirdiğimiz tehliller bizi Ramazan'a tertemiz sokar da Ramazan ayında bütün bizim üzerimize haberimiz olmadan konan seyyiat ve hasenat tamamıyla Allah'ın Gafûren Rahîmâ ayeti ve kânallâhu gafûren rahîmâ ayeti kerimesiyle pırıl pırıl olur, kalp gözlerimiz açılmaya başlar.